Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben de iyiyim. Son günlerimi mi sayıyorum? Son günlerimi sayıyorum. Böyle gezmeye çıktık. Biraz yürüyeyim dedim. Değişiklik olsun.
Yürüyelim bakalım.
Biraz yürüyeyim, yoksa evde oturmakta ışık yandı, geçiyoruz.
Geçelim.
Yani. Bu aşağıda Türk bakkalı var, ona gidiyoruz. Bugünlerde de video çekemiyorum ama zamanım olmuyor. Türkiye'ye gelince hepsini Türkiye'ye gelince saklayacağım. Şu anda gel tezkereyi yapıyorum. Gel tezkere gelsin, bu hasret bitsin diye.
Az önce Migros'un outlet'indeydik. Annem çok güzel çanta aldı siyah kendine.
Ee, evet.
O para <laughs> ne kadar yapıyor? on frank.
Ee,
üç yüz lira.
altı yüz, altı yüz elli liraya geliyor.
on frank. on frank.
on iki lira. on iki elli idi herhalde. Bir bölü dört herhalde.
Evet, bir bölü dörttü. Çok da güzeldi.
Bir bölü iki görmüştüm ben. Baktım bir yarısına daha aldım. Ama güzel beyaz bej rengi çanta gördüm orada. O da güzeldi. Eğer öyle ucuzsa gidip almak gerekir. Değişik değil.
Mantıklı. Yani on iki frank bir şey değil çanta için.
Evet.
Ki ben çanta hastasıyım zaten.
Ben ayakkabı.
Çanta, ayakkabı.
Ayakkabım iyi yok ama ayakkabıyı da çok seviyorum. Geçen gün geldik şurada kahve içtik arkadaş.
Kimler?
Hatice Hanım.
Aa, bensiz.
E sen yoktun.
Siz bensiz niye kahve içiyorsunuz?
Ara sıra ondan kaçamak yaparız, sağ olsun. Allah razı olsun Hatice Hanım'dan. Gelir alır beni gideriz.
Oo, arabayı çekmişler.
Ay çok felaket bir
Bilmem, önünü vurmuşlar.
Evet.
Duran <laughs> arabaya vurmuş herhalde.
Herhalde. Önde almış.
Evet. Oy.
Gerçi bizim orada normal yani. Her dakika Türkiye'de arabaya vurmak ayıp bir şey değil. Burası. Burası ne kadar oluyor ya? Allah'ım herkesi kazalardan, belalardan korusun ya Rabbi.
Ha.
Bugün böyle gezelim dedi. Bir gidelim Türk, şurada bir Türk bakkalı değildi. Türk bakkalı ama şey Arnavut değil o, Makedon Türk'ü.
Arnavut bakkalı ya. Ne bileyim ben.
Makedon yok yok çok güzel şey.
Ben Arnavut diye biliyorum.
Ee, Türkçe yok yok. Şey, Arnavut.
Çevapçiçi var ya, ondandır.
Kebapçı da zaten Balkanların hepsi biliyor.
Hmm. <laughs>
Kebapçı ne desem Balkan bütün hepsi. Yunan Yunanistan'da da yapıyorlar.
Taze varsa alsak mı?
Yok ben şu an evdekileri bitirelim. Bir hafta sonra gideceğim. Kim yapacak onları? Olur mu? Kim yiyecek o kadar şeyi?
Ben yerim.
Et, etler var, tavuk var daha dolapta.
Ama taze hissediyorum. Ah. Abo çok soğuk hava.
Ne bakacağım? Şey bakacağım. Bardaklarım çok pislenmişti. Yeni bardak bakacağım. Orada ucuz oluyor. Şeyde Lenzburg'daki bakkalda da çok güzel varmış.
Ha.
Ha, şey yengen almış. Şener yengen almış.
Ha.
Harika, güzeldi. Bir de şeyleri de tabakları da damla.
Adamlı şeklinde olan.
Evet, o da güzelmiş.
Ha.
Bizimki güzeldi ama onda, o da güzelmiş. Severim de değişik. Benim evde de var bir takım. Onları getirecektim buraya, getiremedim.
Olsun, bakarız burada.
Sığmadı.
Nasılsa var şu anda altı tane daha. Bakalım belki varsa alırız.
Var mı? Şeyimiz var.
Geldik.
Set olarak almak istiyorum.
Hadi biz içeri girelim.
Ha, tek oraya kadar gidelim. Burada böyle sallarım.
Ha, burada bir daha bir şeyler koymuşlar.
Nedir o?
Çocuk şeyi.
Aa, çocuk bebekleri sallamak için evet. Prenses mi?
Ha, öyle.
Aa, ne güzel. Ha, burası.
Hadi bakalım biz bir alışveriş yapalım, dönelim. Türk bakkalından çıktık. Artık neyse.
Evet.
<laughs> Annem çay bardaklarını aldı nihayet.
Evet. Evet.
Nasıl yüzü gülüyor bakar mısınız? Yüzü nasıl gülüyor?
<laughs> He.
Ne kadar sevinmiş buldum.
Ama babandan saklı almıştım. Niye öyle?
<laughs> Direkt ortaya <laughs> söylüyorum. Hemen gidip aldı.
Hayır, çok iğrenç duruyordular.
Hemen.
Makine herhalde e, kalitesinden dolayı lekelenmiştiler. Misafir geliyor, iğrenç duruyordular. Hiç yıkamamışım. Çamaşır suyunda durdurdum. Şeyde durdurdum. Karbonat kaynaya, e, karbonat döküyorsun, karbonat döküyorsun.
Ama nasıl sevindi bakın ya.
Ama o kahvenin hangi şeylerinde ne desem hiç bana mısın demedi.
Hmm.
Bir de dedik işte bulaşık deterjanının tozunu al, o bulaşık deterjanı tabletini koy. Onu da koydum. Baktım olmadılar. Artık sinirlerim bozuldu. Kendim de içerken sinirlerim bozuldu. Attım onları. Onlar hak etmişler. Onlara ceza verdim. Onlar cezalıktılar anneciğim. Onun için. Ama ben babana demeyecek.
Ne kadar kötü bir ceza ya.
Ha, babana demeyecektik.
<laughs> Susalım.
Bak ortada söyledin.
Bakmıyor nasıl olsa.
Saklı bir şey de olmuyor.
<laughs>
Hayır, sinirlerim bozulduğu zaman onları görmeyecek gözüm.
Hmm.
Yıkadım yıkadım, siz misiniz? Ya yok, ne güzel tertemiz oluyordular, bunlara bir şey oldu. Benim Türkiye'de de var. Türkiye'de şimdi değişik model var.
Ben şu tarafa geçer misin? <laughs> Daha iyi çekebiliyorum.
Okay.
Hmm.
Ama güzeldi. Şimdi evimize gidiyoruz. Akşam yemeğini yapacağız. Ne aldık?
Cevapçı.
Kebapçı aldık. Ama kimin yemeği? Kimin kebapçı şey değil mi ya?
Bilmem, Balkan.
Balkan.
Aslında Türkiye'de İnegöl köfte de aynı.
İnegöl köfte deniyor normalde.
Hı. Almanya'da Türk bakkalından alınca üstünde İnegöl yazıyor.
Ha.
Ha.
Şeydi. Evet. Adapazarı'nda gittik bir Rasim Usta, Rasim Usta'ya gitmiştik.
O da kesin şeydi, Balkan göçmenidir.
Tabii tabii Adapazarı'nda çok var, orada gitmiştik.
Ha. Yani sonuçta köfte aslında Balkan köftesi diye geçiyor burada. O yüzden.
O köfte Balkan geçiyor bizim.
Aynen o köfte geçiyor. Bizimki başka. Zaten
Bizimkinde baharat daha çok var şeyde.
bizim köfte zaten şey olarak geçiyor burada. Ee, yok.
Kebap mı?
Ee, köttbullar. Şu e, İsveç'in meşhur yemeği var.
Ha.
O diye geçiyor. Tabii onlar domuzlu yapıyorlar ama bizim aynı şey. Geçen gün yaptığım şeyler. Hmm, Rindfleisch'la, <laughs> danayla.
Dana etiyle.
Ondan sonra yapılışı aynı köfte.
Ha.
Aynı. Sadece içinde sarımsağı var bol.
Ee, şeyde de sarımsak koyuyorlar. Trabzon Akçaabat köftesi de öyle bizim.
On, ondan sonra gittim tarihine baktım. Çok merak ettim. Biliyorsun meraklı merakım ben. <laughs>
Evet.
Gittim tarihine baktım.
Ha.
İsveç kralı zamanında e, ülkesinden çıkması gerekiyormuş.
Ha.
Osmanlı'ya gelmiş ve İstanbul'da uzun bir müddet yaşamış.
Ha.
İstanbul'da yaşadığı sırada da Türkiye'nin köftesini çok beğenmiş ve onu İsveç'e getirmiş.
Ha.
İsveç'e dönünce.
Evet. Gene gidip tarihte öyle diyor.
Tarihler.
Ondan sonra adını da Köttbullar koymuş.
Kötbullah.
Evet, Köttbullar.
Bize kötü bir şeyle mi söylüyor, ne yapıyor? Bu İsveç kralı bize kötü bir şey mi söylüyor, ne yapıyor?
<laughs> Yok.
Tüh. Biz o
Kötü bir şey yok.
kötü bir şey söylüyorsa bak kötü bir şey söylemesin. Kötü bir şey söylemesin.
İşte ondan sonra ama onlar şey yapıyor. Birazcık soslu oluyor onunkiler. Yani Ikea'da falan da yeniyor.
Nasıl? Ha, Ikea'da şeyin.
Ha, işte İsveç'in. Ikea'nın ana yemeklerinden biri, oradan çok alınır. Ama aynı bizim köfte gibi, sadece yapılışı birazcık ayrı. Biz bastırıyoruz, onlar top halinde bırakıyorlar.
Ha. Ha, biz yassı yapıyoruz, onlar şey e, yuvarlak yuvarlak.
Aha, yuvarlak yuvarlak yapıyorlar.
Aha. Nasıl?
Onun yanına da işte şeyli so, e, sos yapıyorlar. E, et suyundan sos yapıyorlar.
Ee, güzel. Yiyenlere afiyet olsun. Bak biz bakalım Esra yapacakmış. Size afiyet olsun.
Esra bugün sadece çevapları çıkaracak kabından, atacak şey kolay.
He, hazır yemek. Evet.
<laughs>
Geçen gün sevgili
O cevap çok zor oluyor ya. Onu dört beş kere geçiriyorlar galiba kıyma makinesinde.
bizde de ince kıyma yapıyorsun. Ben mesela hep iki sefer çektiririm Türkiye'de.
Değil mi? Ne kadar çektirdik.
Yani burada da söylüyorum da.
Aa, buradan Fasnacht geçmiş.
Ee, şey, karnaval. Ne zaman, hafta sonu?
Ha.
Hafta sonu zaten polisler bizim orada duruyordular adada.
Değil mi? Ha, bak şey geçmiş burada.
Ha, bu da ha,
Burada bir
şeyler, kağıtlar yerler.
Fasnacht varmış. <laughs> Ya, bu sene gidemedik Fasnacht'a.
Evet. Karnavala.
Evet.
Ama donuyor insan soğuktan ya. Soğuk da hava.
Ama ama ne de, ama güzel oluyor ama. Ama ama çok güzel oluyor.
Evet, güzel oluyor.
<laughs>
Arkadaşlar böyle işte. Böyle geziyorum. Son günlerimi yaşıyorum. Ama daha oturumum gelmedi. Bu gidişle kalır mıyım dersin.
Evet, kalacaksın bence de.
He. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Böyle bir spor yaptım. Temiz hava, bol gıda. Zaten Türkiye'ye gidince hep deniz kenarındayım. Başka hiçbir yer yok. Bir gitsem köye gideceğim. Bahçe, başka bir şey yok. Orada hep bahçeyle uğraşacağız. Köye gidince bahçe, Ramazan'da da hiçbir iş yapılmaz. Ben kendim bahçede uğraşacağım.
Yapacak. Ha, güzel oldu. Çiçeklerimi ekerim. Hazırım çiçeklerin diplerini. Canlanmıştırlar. Artık bahar geldi Türkiye'ye.
Aa, kar yok mu?
Türkiye.
Soğuk varmış öyle duydum.
Bizim o taraflar başlamıştır yeşil.
Ha.
Kar çıkar hemen ıslanır. Burası gibi değil. Bura bizden sert oluyor havası.
Biz donuyoruz burada.
Evet, biz soğuk oluyor bayağı. Hadi bize hayırlı akşamlar diyelim. Beğenirseniz, abone olursanız, seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.